Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. I spit at police and duck my P Os. I ain't going to court, you can call a judge. Tell him kiss my ass, cause I ain't gon' budge. And I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'. Not for nothing. The block they need me, the streets they need me, the club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn?
Open your hearts for me, look what I got for you. You in the presence of greatness, I make.
Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn?
Bornova Belediyesi Spor Kulübü antrenörü Birkan Bacalı ile birlikteyiz. Birkan Hocam öncelikle merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi tanımak isteriz. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Eee, ben Bornova Belediyesi'nde sorumlu voleybol antrenörü olarak çalışmaktayım. yedi yıldır bu kurumda çalışıyorum. Eee, kendim bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum, yani otuz üç yaşındayım. Eee, evliyim, iki tane çocuğum var. Eee, bir tane çocuğum altı yaşında Ata isminde, diğer çocuğum da sekiz aylık Alp isminde, iki tane çocuğum var. Kendim Bornova'da doğdum, Bornova'da büyüdüm. Ortaokul, liseyi Bornova'da okudum. Üniversitede Ege Üniversitesi Spor Akademisi'nde, e, eğitimimi tamamladım. E, bu şekilde, e, kısaca bilgilendirme yapabilirim.
Voleybol maceranız nasıl başladı?
E, aslında voleybol maceram çok e, küçük yaştan itibaren oynuyordum. E, fakat asıl kulüp bazında e, okuduğum okulda beden eğitimi öğretmenim sayesinde e, beni önce okul takımına seçti. Devam eden süreçte de kulüp takımına yönlendirdi. Ondan sonra bu şekilde önce oyunculuk olarak başladı voleybol maceram. E, sonra spor lisesini tercih ettiğim için spor lisesinden sonra Ege Üniversitesi'nin Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nun sınavlarına girip e, spor akademisinde kazandıktan sonra birinci sınıftan itibaren, yani iki bin dört yılından itibaren o dönemden beri e, voleybol maceram fakülte takımlarına çalışarak başladı. O günden itibaren de bu işin içindeyim.
Neden antrenör olmaya karar verdiniz diye sorabilirim aslında.
Evet, aslında güzel bir soru çünkü bence benim en e, fazla yapmaktan keyif aldığım mesleğin bu olduğunu düşünüyorum. E, sporcu e, olarak da bir geçmişim var. E, ama antrenörlükte e, kendimi daha rahat ve daha özgür ve daha e, rahat hissettiğimi düşündüm açıkçası. Öyle hissediyorum. E, ve bundan çok büyük keyif alıyorum. Ve yaptığım işi de bu yüzden iyi yapmaya çalışıyorum. E, antrenörlük kısmı bana göre sporculuk kısmından biraz daha baskın geldi. E, İkisinde farklı artı eksileri ya da kolaylıkları, zorlukları olabilir. Ama ben antrenörlükten çok fazla keyif alıyorum. E, keyif aldığım için de açıkçası bu alanda ilerlemeyi tercih ettim ben.
Peki ma- buradaki maceranız nasıl başladı? Kaç senedir Bornova Belediye Spor Kulübü antrenörsünüz?
E, yedi yıldır Bornova Belediyesi'nde çalışıyorum. E, askerliğimi yaptıktan sonra e, burada çalışmaya başladım. Ve daha sonraki süreçte ilk başta spor okulları ile ilgili e, iki üç yıl boyunca sadece spor okullarından e, çocuklarımızı seçme ve bunlarla ilgili ileride yarışmacı takım olabileceklerle ilgili bir genel bir spor okulu çalışması yaptık. Daha sonra bu yarışmacı olarak e, seçtiğimiz çocuklarla ilgili mini voleybol takımlarımız, küçük takımımız, yıldız takımımız ve şu andaki süreçte de devam eden yarışmacı takımlarımızı çıkarmaya başladık. Ve tabii bunlar aynı zamanda hem spor okuluyla ilgili geniş bir tabanda bir çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda da buradan da bir tık daha yetenekli olan ve yeterli olan çocuklarımızla yarışmacı takımlar kuruyoruz. E, bunlarla da birlikte hep, e, uygun ve e, makul hedefler koyarak o çocuklarımızın da gelişimine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Biraz kulüp hakkında sorular sormak istiyorum. Öncelikle Bornova Belediye Spor Kulübü kaç yıldır voleybol branşında faaliyet gösteriyor?
E, Bornova Belediyesi e, bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş bir kulübümüz. E, iki bin beş ve iki bin altı yılından itibaren de aktif olarak e, voleybol branşında aktif olarak bulunmaktadır. Her yıl e, bizim tercih ettiğimiz çocuklarımızın yeterli durumlarına göre yarışmacı takımlar oluşturuyoruz. E, fakat bizim en büyük e, temel geçim kaynağımız burada spor okullarımız. Çünkü spor okulları bizim e, daha fazla e, çocuğa hitap etmemize ve onlara imkan sağlayıp spor okulunda, çünkü Bornova Belediye'mizin şöyle bir e, misyonumuz var bizim. Bornova bizim evimiz e, sloganıyla yola çıkmış. Her çocuğun da e, spor yapma imkanının ve hakkının olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden de geniş kitlelere ulaşmak bizim için çok önemli ve bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Ne kadar daha büyük bir havuz e, oluşturabilirsek, daha fazla çocuğa ulaşabilirsek hem sağlık açısından ve zihinsel ve fiziksel olarak spor yapması açısından hem de eğer bunların içinden devam etmek isteyenler olursa yarışmacı takımlarında da değerlendirebiliyoruz.
E, yarışmacı takımlarında değerlendirip başarılı oldukça da çünkü onlar da kendilerine eğitim bursları olarak önemli okullardan geleceklerine bir tık olsun e, biraz katkı sağladığımızı düşünüyorum.
Peki belediye kulübü olmanın e, size sağladığı avantajların yanında dezavantajlar da var mı?
Aslında ben e, dezavantajı hiç yaşamadım. E, aksine biz hep a, e, avantajlarını yaşıyoruz. E, Belediye Başkanımız Olgun Atilla'nın e, katkılarıyla ve destekleriyle ve spor kulübümüzün başkanı Cumhur Yılmaz, e, spor müdürümüz e, Berkan Alptekin, e, bize sağladığı imkanlar ve e, sundukları e, şartlarda çok rahat çalışabiliyoruz. Kendi tesisimizle istediğimiz antrenmanları yapabiliyoruz. Malzeme yardımıyla ilgili ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz yani istediğimiz şekilde. Çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Ve bunlarla ilgili olarak yarışmacı takımlara katılmayla ilgili e, bunlarda her türlü konuda bize yardımcı olabiliyorlar. Ve bu şekilde olunca da bizler de daha fazla çocuğa burada spor okulu olarak imkan e, sağlayıp herkesi aslında bu havuzun içinde değerlendirip dediğim biraz önce de dediğim gibi eğer devam etmek isteyenler olursa da yarışmacı takımlarında değerlendirmeye çalışıyoruz.
E, yarışmacı takım demişken kaç yarışmacı takımınız var e, altyapı kategori- kategorilerinde yarışan?
E, şu anda üç tane yarışmacı takımımız var. E, küçük takımımız var, yıldız takımımız var ve genç takımımız var. E, hepsi de kendi kategorilerinde oldukça başarılı olduğuna inanıyorum ben e, takımlarımızın. E, tabii asıl başarı biraz önce de söylediğim gibi biz çocuklara ilk başta spor yaptırmayı istiyoruz. Sağlıklı nesiller ve kuşaklar oluşturulması açısından fiziksel ve de zihinsel olarak onları da toplumda daha katkılı ve farkındalık düzeyini artarak bulunması açısından bizim için birinci amacımız onların spor yapması. E, o yüzden başarılı olduğumuza inanıyorum. E, sportif açıdan da değerlendirecek olursak e, zaten Yıldız takımımız da şu andaki adıyla İzmir Ligi'nde dört yıldır İzmir şampiyonu oluyoruz. E, geçen sene milli takımımız İzmir üçüncüsü oldu. Gençlerde de yarı finale çıkma başarısı gösterdik. E, yarışmacı takım olarak da spor okulu olarak da elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Peki e, hedeflerinizden bahsettiniz. E, bu seneki hedefleriniz neler?
E, birinci hedefimiz e, biz elimizdeki imkanlarla ve mevcut düzeyimizde yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ama birinci hedefimiz, en önemli hedefimiz ise spor okulu sayılarımızı arttırarak daha fazla çocuğa imkanlar dahilinde yardımcı olmaya çalışmak. En büyük hedefimiz bizim budur. Bundan dolayı da zaten aslında sloganımız hep bunu kullanıyoruz biz yarışmacı takımlarda da spor okullarında da. Altyapı bizim her şeyimiz diyoruz. Çünkü altyapı oldukça buradaki çocuk sayılarımız artacak ve daha fazla çocuğa bu imkanı sağlamış olacağız. Zaten bunu eğer altyapı her şeyin konusunda eğer ilerleyip ve geliştirebilirsek zaten yarışmacı takımlarımızı biz tamamen buradan desteklediğimiz için o zaman geri kalan başarıların da hepsinin geleceğine inanıyorum çünkü.
E, tabii ki hedeflerin getirdiği başarılar var. Bu başarılar e, yıllara dağılmış olarak nasıl sizde?
Her yıl kendi kategorimizde dediğim gibi biraz önce de söylediğim gibi aslında ciddi şekilde kupa ve madalyalar da kazanıyoruz. Bunlar aslında bir başarının ödüllendirmesi olarak görüyorum. Ama tek hedefim ve amacım bu olmadığını o yüzden üstüne vurgulayarak söylüyorum. Tabii ki de bunlar çocukların moral ve motivasyon açısından önemli. Ee, dediğim gibi geçen sene de kupa madalyalarımız oldu değişik kategorilerde. Ee, Çalışmalarımız ve emeklerinin karşılığını sporcularımız bu şekilde alınca onların motivasyonuna katkı sağlıyor. Ama dediğim gibi birinci önceliğimiz kupa madalya değil, çocuklarımıza daha e, farkındalık düzeyi artarak fiziksel ve zihinsel olarak gelişimine katkı sunmaya çalışıyoruz sadece.
Aranıza katılmak isteyen sporcular ne yapmalılar buraya gelebilmek için?
Şimdi aramıza katılmak isteyen sporcularımız da öncelikli olarak eğer voleybol branşında devam etmek istiyorlarsa ya da bizi, bizi tercih ediyorlarsa e, Bornova Belediyesi'nin kayıt ofislerimiz var. Bornova Şehir Stadyumu'nun orada. E, oradan ilgili e, kayıt ofisine giderek hangi doğum tarihindeyse e, ilgili derse kayıt yaptırması gerekiyor. Anne veya babasıyla birlikte gidip e, onun izni ve e, sağlık raporuyla birlikte e, kayıt olması gerekiyor. E, bundan sonra da bizim çalışmalarımıza, spor okulu çalışmalarımıza gelmesi gerekiyor. Gelmesi gerekiyor. E, devamında da eğer e, bu işi profesyonel olarak ya da yarışmacı takım olarak da yapmak isterse e, kendi gelişimlerine göre, katkı durumlarına göre e, seçmeler yapılıp yarışmacı takımlarımıza değerlendirmeye çalışıyoruz.
Antrenman programlarınızı nasıl ayarlıyorsunuz?
E, antrenman programları aslında e, programları hazırlarken e, birinci unsur eğitim. E, çünkü çocuklarımızın hepsi okullarda okuyor. E, tam gün okuyanlar ya da bazen yarı e, örgün eğitim olarak olanlar var, sabahçı olanlar var, öğlenci olanlar var. E, çocuklarımızın okuluna göre o yaş grubu hangi tarihlerde ve saatlerde gelebiliyorsa ki şu andaki duruma göre çocuklarımız genelde hepsi dörde beşe kadar okuduğu için e, bütün antrenmanlarımızı akşama almaya çalışıyoruz. Antrenmanın içeriğini ve günlerinde hafta içi beş gün e, antrenmanımız var. Cumartesi pazarda maçlarımız oluyor. Hafta içi de maçımız olduğunda ilgili olan antrenmanı iptal edip maçlarımıza geçmiş oluyoruz. Planlamayı da aslında birinci unsur çocukların eğitimi, sonraki maç programı ve dinlenme programları hepsi göz önüne alarak bir planlama yapıyoruz.
Ee, teknik çalışmalar üzerine mi duruyorsunuz yoksa daha çok fiziksel kuvvete dayalı mı antrenmanlar yapıyorsunuz?
E, aslında bu e, çok geniş bir soru. Şöyle, e, başarılı bir takım yaratabilmek için e, ciddi bir genel bir planlama yapılması gerekiyor. Bu genel planlamanın da e, bir takım periyotlamaları var. Sezon öncesi hazırlıklar, sezon içindeki hazırlıklar, e, maçın durumuna göre, önemine göre yaptığımız planlamalar, e, birim antrenman, e, haftalık antrenman, aylık antrenman, yıllık antrenman, bunların hepsi e, antrenmanların e, genel bir planlamasıyla oluşturulan şeyler. E, ve hangi yaş grubuyla ilgili olduğuna göre de değişebiliyor. Seviyesine göre, gücüne göre, kuvvetine göre. Tamamen periyotla ilgili bir şey bu. Hangi sezonun hangi kısmında konuştuğumuza göre antrenman içeriği de değişiyor. O yüzden e, biz tamamen yıllardan beri uygulanan programlarla ilgili olarak üzerine her yılda koyarak, geliştirerek e, genel programımızı en küçük birim antrenmana kadar bölüp e, ve bu şekilde çocuklarımızı geliştirmeye katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Ee, kız takımını çalıştırmaktan mutlu musunuz?
E, evet, mutluyum çünkü e, Uzun zamandır e, kız takımlarıyla çalışıyorum. Dediğim gibi iki bin üç yılından itibaren, üniversiteye girdiğimden itibaren fakülte takımlarıyla birlikte kız takımlarıyla çalıştım. E, ve olumlu ve olumsuz olarak değil de bazı zor ve kolay olan kısımları var. E, bunların bence birinci unsuru psikolojik olarak. E, kız takımlarında biraz psikolojik olarak e, düşüşler ve yükselişler çok ani olabiliyor. E, fakat bunlarla da belli bir süre sonra bunlara da alışabiliyoruz. E, ama ben genel olarak e, yaptığım işten çok keyif aldığım için açıkçası e, ben yaptığım işin zorluğunu değil daha çok keyif aldığım kısımlarını önemsiyorum yani.
Ama zorluğunu da yaşıyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet, zaman zaman oluyor. Kız takımlarının kendi içindeki problemleriyle zaman zaman baş etmeye çalışıp onu da çözmemiz gereken durumlar oluyor. E, ama arkadaşlık ve dostluğu kurduğumuz sürece, yani takım olabildiğimiz sürece bunlar da kendi içinde zamanla halloluyor zaten.
Son olarak bir kız takım antrenörü olarak e, ailelere iletmek istediğiniz mesajınız var mı?
E, ben ailelere aslında e, her defasında şunu söylemeye çalışıyorum. Herkes e, voleybolcu olmak zorunda değil ama herkes spor yapma imkanı sağlanmalı diye düşünüyorum. Yani aileler bazen anne babalar çocuklarına çok fazla baskı yaparak bir başarı baskısı oluşturuyorlar. E, bunun ben çok doğru olmadığını düşünüyorum. Kızlarımızı biraz daha kendi haline bırakmamız gerekiyor bu anlamda, sportif anlamda. Çünkü baskı e, çocuktaki başarıyı bence olumsuz etkilediğini düşünüyorum. E, zaten çocuklar e, gerekli olan yetenekli olarak eğer seçildilerse ve belli bir çalışmalara e, tabi tutuluyorsa süreç onu zaten yönlendirecektir diye düşünüyorum. Çünkü ben genel olarak altyapılardan yukarıya kadar şunu görüyorum. Çocuklardan daha çok zaman zaman anne babalar çocuklar üzerinde bir baskı yapmaya çalışıyor. E, bunun çok doğru olmadığını düşünüyorum. E, seçimlerde ve baskı konusunda aileler biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Ve kızlarımızın yaptıkları tercihlerde mümkün olduğu kadar her zaman onların arkalarında olması gerektiğine inanıyorum. E, bunun da çok önemli olduğuna inanıyorum çünkü ancak böyle olursa çocuklarımızın da e, kendilerinin her anlamda gelişebileceğini düşünüyorum. Ve bu gelişme de zaten onlara bu yolda başarı getirecektir diye inanıyorum yani.
Birkan Hocam çok teşekkür ederim. Sorularım bu kadar. Bornova Belediyesi Spor Kulübü'nün genç oyuncusu Hayal'le birlikteyiz. Hayal, öncelikle merhaba.
Merhaba.
Ee, bize biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Hayal Özdilek, iki bin üç doğumluyum. İzmir'de doğdum, İzmir'de yaşıyorum ve Boğaziçi Koleji'nde yüzde yüz burslu okuyorum voleybol.
Kaçı, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
onuncu sınıf.
Ee, ne zamandır voleybol oynuyorsun?
üçüncü sınıfta başladım ama beşinci sınıftan beri böyle profesyonel maç olarak çıkıyorum.
Kaç yıldır bu takımda oynuyorsun?
beş yıl oldu.
Takımdaki mevkiin nedir?
E, pasör çaprazı ve orta oynuyorum.
İleride voleybolu meslek olarak seçmeyi düşünüyor musun yoksa aklında başka bir meslek var mı?
E, evet, istiyorum. E, gidebileceğim kadar gidip e, daha sonra Besyo okumak istiyorum.
Son olarak burada olmaktan mutlu musun?
Evet, çok mutluyum. Gerçekten.
Teşekkür ederim. Bornova Belediyesi Spor Kulübü'nün genç oyuncusu Duru ile birlikteyiz. Duru, öncelikle merhaba.
Merhaba.
Bize biraz kendini tanıtabilir misin?
Evet, adım Belis Duru Özdamar. Ee, ona gidiyorum. on beş yaşındayım.
Peki ne zamandır voleybol oynuyorsun?
Ee, dörde gittiğimden beri.
Kaç yıldır bu takımdasın?
üç sanırım. Evet, üç.
Takımdaki mev- mevkin ne?
Ee, köşe oyuncusuyum.
Peki ileride voleybolu meslek olarak düşünüyor musun yoksa farklı bir meslek mi seçmeyi düşünüyorsun?
Daha tam karar veremedim.
Bu takımın sana sağladığı avantajlar olduğunu düşünüyor musun?
Evet, çok fazla çünkü burada cidden takım ruhunu buluyorsunuz ve, e, çok fazla arkadaş ediniyorsunuz. Birkan Hoca çok destek oluyor. E, umudunuzu kaybettiğiniz zaman ilk o kaldırıyor sizi. Buradaki takım bütünlüğü çok inanılmaz.
Burada olmaktan mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Bornova Belediyesi Spor Kulübü'nün genç oyuncusu Seray'la birlikteyiz. Seray, öncelikle merhaba.
Merhaba.
Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Ee, adım Seray, soyadım Yaylacı, İzmir doğumluyum.
Kaçıncı sınıfsın?
onuncu sınıfa gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Ee, Boğaziçi Koleji, e, aynı zamanda sporcu bursu.
Takımdaki mevkin nedir?
Libero oyuncusuyum.
Ne zamandır voleybol oynuyorsun?
altı yıldır voleybol oynuyorum, yani üçüncü sınıftan beri.
Peki kaç yıldır bu takımda oynuyorsun?
altı yıldır voleybol.
Okulu ve voleybolu aynı anda idare etmekte zorlanıyor musun?
Ya biraz zor oluyor hani ders çalışmak açısından. Ee, sporla birlikte götürebildiğimi düşünüyorum.
Son olarak burada olmaktan mutlu musun?
Evet, mutluyum çünkü burada bir aile gibi olduk.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bornova Belediyesi Spor Kulübü'nün genç oyuncusu Yağmur'la birlikteyiz. Yağmur, öncelikle merhaba.
Merhaba.
Bize biraz kendini tanıtabilir misin?
Evet. Ee, lise ikinci sınıf öğrencisiyim. Boğaziçi Koleji'nde okuyorum. Yaklaşık e, dördüncü sınıftan beri bu sporla uğraşıyorum. Spora başladığımdan beri de bu kulüpteyim. Gayet de memnunum. Güzel bir takım. Seviyorum da arkadaşlıklarımı.
Peki ileride voleybolu meslek olarak seçmeyi düşünüyor musun?
Ee, düşünmüyorum ama tekrar yanında hobi olarak devam ettireceğim. Ee, başka meslek olarak da psikoloji düşünüyorum.
Burada olmaktan mutlu musun?
Evet, mutluyum çünkü çok güzel bir arkadaş ortamımız var gördüğünüz gibi. Antrenörlerim çok iyi, hepsiyle çok iyi anlaşıyorum. Abi oluyorlar yeri geldiğinde, yeri geldiğinde de abla. O yüzden hiçbir sıkıntım yok.
Set arası programının sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.